Arkadaşlar hepinize selam. Diğer bir önceki videomuzda Buğra abi kedilerle tanıştırmıştım. Şu miniklerle tanıştırmıştım. Ben seni yerim.
Çok tatlışlar.
Çok tatlılar arkadaşlar. Biz hayvanları çok seviyoruz. Bütün hayvanlar tatlı. Ama bunlar başka tatlı. Şu kediler var ya, başka tatlı oluyor.
Çok tatlısınız.
Çok tatlısınız. Yerim ben sizi. Arkadaşlar biz Buğra abiyle şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bunlar dün akşam ben temizleyip çıktım. Burayı batırmışlar. Şu şapşikler.
Temizleyeceğiz kutuyu.
Suyumu dökmüşler mi, içmişler mi, mamayı annem mi yemiş, bunlar mı yemiş bilemedim. <laughs> Allah aşkına şuna bak. Bak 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 bak. Bak şimdi bak. Bak. Bak bak bak. Şuraya bak. <laughs> Yerim ben senin o elini, yerim ben senin. O ellerini yerim.
Anniş kedi geldi.
O anniş kedi geldi. Anniş kedi panik yaptı Buğra. Oy, <laughs> oyun oynuyorlar baksana. Ben bunları saatlerce izlerim. İzlerim yani, bıkmam. Anniş. Balım, şekerim. Seni yerim ben. Bizden zarar gelmez size.
Anniş kedi çok tatlı baba ya.
Çok tatlı ya. Nasıl koruyor yavrularını görüyor musun? Şunlara bak, şuna bak. Bak bak tuvalete alışmış. Bak gördüm işte, şahit oldum bak.
Anam, anam üstüme atladı.
Bak tuvalete alışmış, bak gördüm.
Tuvaletini mi yaptı?
Heh, tuvaletini yaptı. Yoksa kim dolduracak onu bu kadar? Şuna bak. Şunun tipine bak. Bak anniş orada koruma altına aldı. Şuradan hemen bekliyor orada. Anniş, şeker. Gel kızım. Gel.
Şeker gel. Gel kızım gel.
Bizden zarar gelmez. Biz şimdi bu yuvayı temizleyeceğiz. Bebeler hijyen içinde yaşayacaklar.
Evet.
Tamam. Dün akşam temizledim çıktım, ne hale getirmişsiniz. Bir şey olmaz.
Batırmışlar.
Bak, bak nasıl oynuyor çocuğuyla ya. Nasıl oynuyor ya. Anne işte ya, anne anne bak.
<laughs> Kafasını soktu baba.
Şeker kızım sen ne yapıyorsun? Allah aşkına sen ne yapıyorsun şeker? Bak. <laughs> Benim ayağımı da oyun sandı ya.
Oy çok tatlı ya.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Yani bu büyük kedi olsa bile, bak büyük kedi olsa bile anne ya, Buğra. Bu da oyun istiyor ya.
Evet bu da oyun istiyor vallahi.
Bu da oyun istiyor. <laughs> Oo, gördün mü?
Anam.
Nasıl atladı?
Ben bir tane ip getirdim baba, onunla oynatabiliriz.
Nerede?
Yukarıda.
Yukarıda mı? Ha, sonra alırız ya. Sonra geliriz. Öğlen bir daha geleceğiz. Bakacağız ne var ne yok.
Kontrol edeceğiz.
Yani yemekten sonra bir daha geliriz. Bakarız ne var ne yok.
Anne kedi nerede, anne kedi?
Aa, arkanda kuyruğuna basma. <laughs>
Hani <laughs> aşağı girmiş.
Buğra, şunun tipine bak. Ben hangisini yemeye başlayayım bunlardan?
Şunu.
He?
Şu, bu çok tatlı.
<laughs> Oy oy oy, o siyah alsana ya. Siyah zıplamaya çalışıyor sabahtandır.
Siyah mı? Alacağım ama arkadaşları yanında, kardeşleri yanında.
Bak şey yapalım Buğra. Şöyle şuradan çöp poşeti var. O çöp poşetini getir, büyük. Onu al getir buraya. Onu da çıkışta çöpe atarız. Hemen getir getir. Aniş panik yapma. Panik yapma, biz burayı temizliyoruz, tamam. Kızım onun içinde bir şey yok. Arkadaşlar burada çok güzel bir oyun var. Biz böyle saatlerce izleriz bunları. Baksanıza şunların tipine ya.
Anam anam anam. <laughs> Yiyip yiyip bitiriyorlar birbirlerini ya.
O onun üstüne atlıyor, onun üstüne atlıyor.
O onun üstüne atlıyor, onun üstüne atlıyor vallahi ya. Oy ben sizi yerim. Nerede kutu?
Kutu?
Kutu yok.
Kutu yok.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> batırmışlar kutuyu, biz bir tane yeni kutu bulacağız buradan.
Kutu. <laughs> Batırmışlar kutuyu.
Boş bir kutu arayalım Buğra seninle birlikte.
Anne kedi sen onu ne yapıyorsun ya?
Anniş kedi. Kızım sen ne yapıyorsun?
Orada bir şey yok. Çık oradan çık.
Orada bir şey yok yok.
Çık çık oradan.
<laughs> Çık oradan çık, kutuyu attık çöpe gitmiş, kutuyu çıkarmaya çalışıyor ya.
Orada bir şey yok. Kutuyu attık.
Bir tane boş kutu bulmamız lazım Buriş.
Bulalım, arasak buluruz belki.
He?
Arasak buluruz.
Vallahi bir tane bulalım. Nerede var?
Bakalım bu taraflara. Bunun içine bir şeyler koyacağız.
Kızım onda bir şey yok. Bu acıkmış. Sana biraz sonra mama da vereceğiz. Buğra, arkadaşlar kutu bulduk. Hemen kedi kumumuz şurada. Bak şurada şu poşetin içinde.
Bu mu? Alalım.
Onu hemen aç dolduralım. Anneciğim onda bir şey yok. Çık ondan çık.
Şimdi bak bunun içinde kedi kumu var.
Bak bir şey var zannedecek ya.
Tamam mı?
Yardımcı oluyor sana. O da temizliğe yardımcı oluyor.
Yardımcı oluyor evet.
Şeker de temizliğe yardımcı oluyor. Oy ben seni yerim kızım. Yerim seni.
Bak bunda kedi kumu var şimdi dolduracağız bak kedi kumu.
Ne oldu? Ne oldu? Oy ben seni yerim.
İçine, baba içine atlıyor o.
Ne?
Ya içine atlama he.
<laughs> Şeker. Gel kızım. Böyle çık sen kenara. Heh, sen dur burada. Burası içine boşalt. Şeker dur orada. Şeker dur orada.
Şeker bir dakika. Şeker sakın.
<laughs> Şeker itme. Doldur doldur. Doldur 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 doldur. Heh. İyice doldur. Tamam. Tamam tamam dur dur dur. Dur bir dakika şey yapalım Buğra.
Ama şeyi kaldır baba. Şunu ucundan tut kaldır dökülüyor.
Dök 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 dök.
Dökeyim mi?
Dök biraz daha dök. Arkadaşlar kumumuz hazır. Şimdi bunun içinde temizleyeceğiz ama bu şapşikleri biz nereye koyacağız Buğra? <laughs> Duramıyorlar yerlerinde, bir bak Allah aşkına ya.
Ben oynatırım.
Tamam. O zaman sen bunları oynat, ben hemen bunun içini temizleyeyim. Allah aşkına o ne yapıyor?
Baba bırakmıyor.
Fazla kaldırma Buğra, indir indir indir.
<laughs> Yok tamam.
<laughs> Kızım bıraksana.
Bıraksana kız.
<laughs> Bir de ısırıyor ya, çok tatlı bu ya. Kızım bırak.
<laughs> Bırakmıyor.
<laughs> Ya temizleyeceğiz temizleyeceğiz, bıraksana.
Bıraksana.
Ayağım takıldı, ayağa takıldı Buğra, ayağını çıkar o ipten.
Çıkaralım.
Oy bak o da yardıma geldi. Oy ben seni yerim ya.
Aha tamam çıkardık.
Bırakmıyor ya. Hemen sizin bir yerinizi değiştirmemiz lazım çok kısa.
Gel bakalım sen de gel.
Buğra şu kutuya aktaralım. Hadi bakalım orada biraz bekleyin.
Hadi bakalım sen de git.
Anniş, anniş panik yapma anniş. Merak etme, merak etme, her şey yolunda. Şunu alalım hemen temizleyelim Buğra. Şu çöp kutusuna doğru boşalt gel onu Buğra.
Hadi bakalım.
Anniş hiç panik yapma. Hiç panik yapma kızım. Gel. Hiç, hiç panik yapma. Hiçbir şey yok. Bak bebeler burada. Bak bebeler burada. Oy sizi yerim ben. Siz haftaya bu kutudan çıkarsınız. Değil mi? Sen de çıkarsın. Bak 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 elini çıkarıyor oradan. Bak yerim ben seni. Oy seni yerim ben şapşik kızım benim. Bak tiplere bak, tiplere bak, tiplere bak. Her yeri kendilerine oyun yapıyorlar ya. Şunun tipine bak ya, ben bunu yiyeceğim. Bunu var yiyeceğim. Bunu da üstüne koyup yiyeceğim.
Alalım.
Onu da öbürünü ondan sonra yiyeceğim. Tatlı niyetine yiyeceğim.
Çok tatlılar.
Vallahi <laughs> şunun tipine baksana ya. Çok tatlılar ya. Gerçekten çok tatlı. Anniş sen ne yapıyorsun ya? Ayak altında geziyorsun. Bu kutu tamam mı? Temizlendi mi içi?
Tamam temizlendi.
Bunun içine hemen bir karton ayarlayıp yapmamız lazım.
Karton.
Ondan sonra mamalarını dolduralım.
Bezi koymuyor muyuz?
İşimiz tamam ha? Yok o bez pislenmiş oğlum ya.
Tamam.
Bunun altına ben şeylerden koyacağım. Şu beyazlar var ya, gel gel.
Ne?
Gel sana göstereyim.
Bak şunlar var ya. Bak şu parçalardan koyacağım altına. Bak şu düz olanlardan. Üstüne de kartonu koyacağım.
Tamam. Olur.
Daha güzel olur, daha sıcak olur gece.
Doğru doğru, daha güzel olur.
Hadi gel. Bak bak bak, firar etmeye çalışıyorlar bak. Siz ne yapıyorsunuz ya?
<laughs> Çıkamazsınız ama.
Siz ne yapıyorsunuz ya? He? Ne yapıyorsun sen kız?
Sen çok akıllısın.
Sen ne yapıyorsun orada? He? Ne yapıyorsun sen orada? Yerim ben seni, yerim ben senin ellerini yerim. Sen çok tatlısın, çok tatlısın.
İkiniz de yerim ben.
Yerim ben senin ellerini.
Baba tiplere bak.
He?
Baba.
Oy sizi yerim ben. Tiplere bak.
İkisinin de gözleri aynı.
Vallahi oy seni yerim.
Üçü birden çıkmaya çalışıyor.
Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz? Tamam mı kutu işi bura?
Tamam.
Arkadaşlar kutumuz tertemiz oldu. Toprağı, kumu değiştirdik. Zemini temizledik. Mis gibi oldu.
Kaçma baba, çıkıyor baba.
Allah. <laughs> Kediler firarda. Yerim senin sesini.
Şey baba. Baba bak şimdi bunlar kaçmaya çalışıyor.
Heh. Tamam.
Anniş kedi oradan bir bağırıyor, düşüyor hepsi aşağıya.
<laughs> Vallahi.
<laughs>
Anne sözü dinliyorlar. Bak anne baba sözü dinliyorlar demek ki.
Evet dinliyorlar valla.
Aferin akıllı kediler. Bak bak çıkmaya çalışıyor bak.
Anniş kedi geliyor.
Hadi şey yapalım Burak. Kutuya aktaralım kedileri. Gelin bakayım buraya.
Aktaralım.
Gel ben seni yerim. Ben seni yerim. Ben seni ısırırım. Kara kız. Hatta bakayım tertemiz yeni kutuna. O ikisi erkek, o kız.
İkisi erkek, bu kız.
Ha tamam o zaman. Bu kutuyu hemen yerlerine koyalım. Anne panik yaptı Buğra.
Tamam koyalım.
Dur şuradan tut. Gel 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 gel.
Kaldır.
Anne çünkü kutunun yeri değişince panik yaptı. Dön. Arkadaşlar alta da bir tane tahta koyduk. Gece yer soğuk olur. Arkadaşlar bu kedilerin yeri çok güvenli.
Güvenli, çok güvenli.
<laughs> Yani bu kedilere hiç kimse zarar veremez. Yani buna emin olabilirsiniz. Çünkü inanılmaz güvenli yerleri. Şimdi sıra en çok istedikleri şeyde. Mama. Mama kabını getir.
Tamam. <laughs>
<laughs> Koy buraya mama kabını. Bak şu poşetin içinde biraz şey vardı. Şey kalmıştı.
Hangisini?
Şu poşetin içinde.
Şunun mu? Onu dökelim o zaman.
Onu dökelim hemen bunun içine.
Dur şunu biraz kıvıralım.
Şeker. Kızım sen gel buraya. Gel buraya gel, ben seni böyle bir seveyim seveyim seveyim. Bura doldur. Bura sen doldur. <laughs> Şeker panik yapıyor. Heh. Tamam.
Doldurdum.
Şeker panik yapma, sana mama vereceğiz.
Öbürüne de dolduruyorum.
Öbürüne doldurma, öbürüne su dolduracağız.
Ha tamam o zaman.
Su içine dökelim ya. Şimdi kaldırırsan dökülür.
O zaman tamam.
Sen kedilerin mamasını koy yerine.
Şunu bağlayalım.
Ne yapıyorlar? Size mama geliyor. Mama geliyor. Siz mi yiyorsunuz, annem mi yiyor bilmiyorum ama. Oy can can can. Biraz daha büyüyün. Biraz daha annenizin sütünü emin. Ben sizi çıkaracağım oradan, tamam mı? Buğra mamayı getir.
Anam anne kedi yiyor.
Tam yesin, ona doldur şimdi. Ona biz yaş mama vereceğiz. Getir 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 çabuk.
Dur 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 bekle.
Heh. Koy buraya. Bakalım bunlar yiyor mu ya? Gel bakayım. Şuradan. Sen de gel. Bak mama geldi. Ye bakayım mama.
Üstüne basıyor ya.
Yok, yemiyor. Bunu anne yiyor ya.
Baba.
<laughs> Bu ne yapıyor? Gel bakayım. Sen yer misin mama? Gel bakayım sen böyle. Heh, yer misin mama?
Bebeklere yaş mama koyabilir miyiz?
Yok, o bir yaş için. Olmaz o. Yok, bunlar yiyor yemiyor. Bilmiyorum, belli değil yani. Ben emin oldum.
Bir yiyorlar bir yemiyorlar.
Bak bu yiyor. Bu yiyor. Ondan emin oldum.
<laughs> O çok tombik olacak büyüyünce.
Ama bu ikisi <laughs> yemiyor henüz. O tombik olmuş zaten.
<laughs>
Aniş panik yapma. Bebeler mama yiyor bak. Panik yaptı ya.
Güvendeler, güvende.
Çok güvendeler. Çok kızım. Merak etme, biz onlara çok iyi bakacağız. Sana da çok iyi bakacağız. Sen artık emin ellerdesin. Hiç sıkıntı yok. Şimdi Buğra, şunun içi var ya.
Ona da mama dolduralım.
Onun içine de onun içine ben yaş mama koyuyorum.
Yaş mama mı koyalım?
Sen o kuru mamaları al, bunun içine boşalt. Hemen yaş mama koyalım onun içine.
Bekle. Şeker. Bak bak.
Şeker bak, senin en sevdiğin mama, biliyorsun değil mi? Buğra, ben şekeri bu tarafa oyalayayım, sen onu dök çünkü acayip şey atıyor. Gel şeker. Şeker gel kızım. Şeker. Şeker buraya gel. Yok, paketi gördü elinde, hiç gelir mi?
Baba bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
O paketi yukarıya alalım, yukarıda dökelim.
Sen bir yukarıya al, yukarıda dök bak ne yapıyor. Al yukarıya. Heh.
Dökelim, burada dökelim, gelemez ki.
Dök orada sen, dök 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 dök. Ben onu dün denedim. Bak ne yapıyor bak. Sen dök onu.
Bir şey yapamaz ki.
He, bak.
Hayır sakın.
Ya. Bak bak ne yapacak bak.
Hayır.
Sen boşalt onu. Heh. Bak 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 ne yapacak bak bak. Hop. Geliyor şimdi yanına Buğra.
Geliyor. Anam geliyor. Baba geliyor.
<laughs> Onu dün ben denedim. Bu tarafa çekil bak. <laughs>
Hayır.
Ama dikkat bak, elini atar şey yapar ha. Onun hepsini döker aşağıya. Şeker kızım sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Biraz sonra sana yaş mama vereceğiz.
Döktük.
Bitti mi?
Bitti.
Çok çok çok. O elini atar, onun hepsini devirir aşağı.
Onu al. Hadi.
Gel. Gel kızım. Gel şeker.
Hadi gir bakalım şeker.
Gel. Gel bakayım.
Afiyet olsun.
Aferin benim kızıma.
<laughs>
Hadi şurada ye bakayım. Hadi bakalım. Sen onu bitir. Bu bebeler ne yaptı? Siz ne yapıyorsunuz?
Dağıtmışlar oraya hemen ya.
<laughs> Dağıttınız mı burayı? Ben yeni temizlemedim mi bunu? Bir şey olmaz. Bir daha temizlerim.
Çok şapşiksiniz siz.
Çok şapşiksiniz siz. Çok çok. Sen çok şapşiksin. Çok çok çok. Yerim ben seni. Sen çok tatlısın. Çok çok. Sen çok munzursun. Çok. Yerim ben sizin sesinizi ya.
Gel buraya gel. Seveceğim seni gel. Çok tontiş.
Sen galiba en çok bu kediyi sevdin ha?
Ben buna bayıldım ya.
<laughs> Ayı suratlı, yüzüne bak.
<laughs> Tipe bak.
Ama diğerleri de çok tatlı bu arada. Hepsi çok tatlı ya.
Çok tatlılar ya.
Baksana, oy seni yerim ben. Oy seni yerim. Bir yere bıraktığın zaman da yabancılık çekiyor. Ben nereye gidiyorum acaba diye.
Kokla.
Ben ne yapıyorum? Nereye gidiyorum ben? Oradan düşmesin Buğra, dikkatli ol.
Düşmez düşmez ya.
Birden atabilir kendini.
Hadi alalım seni koyalım yerine.
<laughs> Hadi yerine koyalım. Arkadaşlar biz kutumuzu temizledik. Kedi yuvamız bu, geçici kedi yuvamız. John, yerim ben senin o seslerini.
Şimdi yerleri temizlememiz lazım.
Şimdi yerleri temizlememiz lazım. Ondan sonra bu şapşiklerle biz bayağı bir burada öğlene kadar oynarız vallahi.
Oynayacağız.
Ya da biz gidelim. Öğlen gelip oynayalım. Öğlen arasında. Heh.
Masa tenisi oynayalım seninle.
Masa tenisi oynayalım.
Olur.
Olur. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Baba bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Ona isim bulduk işte, Şapşik.
Heh?
Şapşik.
Ana vallahi şapşik. Şapşik. Yerim ben seni şapşik. Yerim ben seni. Ama şapşikten de isim olur mu ya?
Olur ya.
Şapşik ismi olur mu?
Ama şeker onun adı, bunun adı Şapşik.
Şeker şapşik.
Yerim ben seni, seni de yerim. Seni de yerim. Gel, seni de yerim ben. Oy Can, Can, Can. Yerim ben sizi, yerim ben sizi, yerim ben sizi.
Oy oy oy. Çok tatlısın.
Çok seviyorum ben sizi, çok. Karaoğlan, seni çok seviyorum ben.
Ona da kara olan olsun.
Karaoğlan.
Olur.
O uzun isim o ya.
Evet ya.
Kömür.
Kömür.
Vallahi kömür.
Vallahi kömür.
<laughs> Ama arkadaşlar yorumlarda yazsınlar ya. Belki onlar daha güzel isimler bulurlar.
Tamam. Şuna da bir isim bulmamız lazım.
Kömür, şapşik.
Onun ismi yok.
Onun ismi yok. İsimsiz. İsimsiz kahraman.
İsimsiz kahraman. <laughs>
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Yorumlara isimleri yazmayı unutmayın.
Yorumlara kedilerimizin isimlerini yazmayı unutmayın. Ne isim bırakalım? Şu kedi şu isimde olsun, bu kedi bu isimde olsun. Bizi Berat'ın Abisi Instagram sayfasında takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hadi hoşça kal. Oy Can cevap verdi.
Şapşik.
Hadi bay bay. Bay bay.